Merhaba arkadaşlar, The GameOver ekranlarına hoş geldiniz. Ben Hakan.
Ben Fatih.
Bugün yeni seriye başlıyoruz. Minecraft Hunger Games. Ee, Hunger Games güzel, biliyorsunuz zaten oynamışsınızdır ve başladık.
Aynen.
Ortada kal. Fatih. Of of abi, demirlere bak. Aa, süper. Kılıç kılıç. Kılıç, şunu almadılar, aldılar. Gel.
Neredesin?
Gel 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 gel.
Neredesin?
Aa, kılıcım. Kılıç. Kılıç.
Bir tane kılıç atayım mı sana? Al.
At. Geliyor adam. Yalnız hayır, team miyim olamayız maalesef. Lan vuramıyorum.
Ya bir dört.
He. Adamı vurmasak mı ki? Ne yapsak?
Ha, vur ya, acıma yok.
Vurma vurma, tamam, yazık. Neyse vur hadi. Nereye gidelim? Gel gidelim ya şöyle.
Ya neredesin?
Benim mekan nereydi bilmiyorum. Şuradan gidelim gel.
Neredesin sen ya?
Adam var. Oh. Öldürsek mi?
Arkada adam geliyor.
Gel gel, bulaşma hiç, gel ya.
Birini öldürecekti.
Kılıcı sen öldürdün, daha ne istiyorsun? Yam yam.
Bir bak, bir baktım adam bana doğru bakıyor. Aman tanrım dedim.
<laughs>
Dur abi ya, yine kenarlardan götürme beni ya.
Parkurda proyuz yalnız, map yüklenmedi. O gel. Ne atayım? Demir atayım gel sana.
Hop.
Al, daha dört tane demir var. Demir kılıç yapmamız lazım hemen. Aç.
O pantol almışsın. Abi lag var.
Demir pantolonu o adam attı. Al.
O demir değil ki, zincir lan.
Gel gel. Adam geliyor.
Aa dur dur, öldür öldür, boş.
Adam geliyor.
Aa biri daha geliyor.
Abi. Dal. Dal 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 dal. Aa, vuramadım. Vurdum. Yeah yeah. Adam kesmece keyif. <laughs> Öldün mü yoksa?
Yok yok.
Tamam.
Ben ölür müyüm lan?
Sen adam dibisin ya. Kaçıyor adam yalnız.
Abi sarmaşığa takıldım. Arkandan biri daha geliyor diyeyim de ama boş, elinde hiçbir şey yok.
Tamam da şunu bir öldüremem diyeyim. Öldüremedim. Aa, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldürdün. Ha, şeyi öldürdün mü? Kaçan adam. Abi onu öldürmemiz lazım. <coughs> Konuşamam. Gel busla beni elinle. Ya da ben seni buslayayım canım varsa.
Var var.
Dur dur dur, yakacağım. Yakmam lazım o adamı.
Ya bu adam gelsene be. Lütfen, lütfen.
on yedi dakika kalmış bitmesine.
Aa, ben de yanıyorum. Kardeş yanıyorum. Öleceğim. Ölmedim. Kaçıyor adam.
Şurada sandık var.
Ya sandığı boş ver, adama koş. Koş koş. Adam geliyor, kaç. Arkandan kaç kaç kaç. Sakın bulaşma, kaç. Sakın bulaşma bak. Sakın. Ya bak bulaşma dedim iyi ki. Öleceksin şimdi. Çekil. Ah, kaç kaç sen. Ya abi kaçsana ya. Yakamadım adamı, yakamadım. Aa, kendim yandım, öldüm. Öldüm mü? Öl, öldüm.
Öldüm.
Sen de öldün, bravo.
Ay çok güzel oldu ya.
<laughs> Çok çok <laughs> aynen.
<laughs> Aksiyonlu aksiyonlu. Abi ilk de kaç kaçmamız lazımdı. Millet uğraştık ya.
Ben, aynen ben sana dedim de iyi.
Neden şu adam yakalamamız lazım, yakalamamız lazım dedim. Ha yakaladık, ne oldu?
Abi ona koşaydın sen.
Bak dedim dedim inanmadınız, ne oldu?
Bir tane daha çeksek mi ki?
Bilmem. Bu bölüm burada sonlandıralım ya.
Tamam. Bitirelim mi?
Aynen bitirelim.
Bir dakika.
beş dakika falan oldu. <laughs>
Tam o zaman bitiriyoruz.
Ha.
Evet arkadaşlar, bu, <laughs> bu bölümün daha sonuna geldik. <laughs> Çok kötü oldu. Bir dahaki bölümde bence daha iyi olacak. Bence. Sence Fatih?
Olur ya, olur.
Diğer bölümde kaçacağız. Kesin kaçacağız. <laughs> Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorumda bulunmayı unutmayın. Abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.